Almışlar böyle acemi şoförleri belediyeye. Olacak iş değil ya. Buyurun, buyurun. Siz bu kaliteli otobüse buyurun.
Vallahi de var ya.
Buyurun efendim, buyurun, buyurun.
Ya.
Acemilere şey yapmayın.
Uğur abi sen de Iveco'yu sevmezdin, oyunu da almaya başladın.
Hoşuna gidiyordu o yüzden.
Hayır. Oha 500. Inflame. Oğlum.
Ne oldu lan?
500 lira geldi saat çekiyor. Inflames ne yapıyorsun abiciğim? Dur Molotov hemen atayım.
İnfez. Ne oldu? Milli piyango mu buldun kardeşim?
Oğlum. <laughs> Dur.
Ben attım sana oyunu.
He?
Attım ben attım.
Ne yaptın?
Orta
Ya Molotof'e mi attın? <laughs> Kostüm. Neyse gruptaki yazışmaları okumayacağım. Evet bakarsın sen.
Veliaht'a selam bam.
Bu veli dur.
Ya
I'm Flames 2 lira. Bu veliahtın işi normalde atmayacaktım. 500 o 500 bir ödülü hak etti. Veliaht mı? Abi veliaht.
Direksiyonu falan istemezdim ben ya.
Ne oldu donate mi geldi?
Oynuyor.
Oyuncu Emir 150 lira attı. Kediler öldü ama kral geri döndü.
Oğlum harbi lan.
5 gün sonra abi. Bu arada yanlışlıkla arabaya çarptı çocuğu kaybettim abi.
bir şey söyleyeceğim. Tek 40 bin mi? Doğruyu söyle. Bak bana laf soktunuz şimdi.
Kediler öldü ama
Adam gibi söyle.
Ben bir tane.
kral geri döndü. Abi 5 gün sonra ilk
İlk kez çarptım.
Kaçak bir şey söyleyeceğim abi.
donatemi atalı bir sene
Uğur
Evet abi.
geçecek, yıldönümü olacak.
sen kaç tane 40 bin aldın?
3.
Harbi söyle.
Sıfır. Vallahi ben hiçbir yere çarpmadım. Ben körüklü almıyorum ki.
Bak direksiyon kullananlar çok hassas kullanıyor.
Abi ben hiç çarpmadım vallahi bir yere.
İğne deliğinden araba geçirirsin ama
Kayıttayım. Vallahi kayıttayım, bir yere çarpmadım. Arkadaşlar neler oluyor bugün lan?
bak şimdi.
Bugün de